SCADA.
Samsun SCADA dinlemede.
Giderildi. Fideri besler misiniz? Çarşamba D M'den Gelemen fideri.
Çarşamba D M'den Derealan fiderine besleme yolluyorum.
Adem abi, çalışmamız bitti abi. Tamam Melik. Bir devamlı içerisinde. Hepsi ve son abi.
Abi iş gelmiş. Abi iş atayım mı? Kısa olan besli şu an.
Bizler şebeke yönetim mühendisi olarak elektrik dağıtım hizmeti verdiğimiz tüm illerimizde kullanıcılarımızın memnuniyetiyle birlikte kaliteli ve sürdürülebilir elektrik enerjisi sunabilmek öncelikli hedefimiz. Bu nedenle şebeke yönetim merkezindeki iş akışı bizim için çok kıymetli. Sorumluluk sahamızda kırk farklı lokasyonda bulunan sekiz yüz altmış kişilik arıza onarım ve bakım ekiplerimizle tüm elektrik arıza bildirimleri, aydınlatma ihbarları ve bakım onarım taleplerine hızlı bir şekilde müdahale edebilmekteyiz. Günlük takip ettiğimiz operasyon içerisindeki tespitlerimiz, bakım ve yatırım planlarımızı oluştururken kritiklik arz etmektedir. Özellikle hava muhalefetinin olduğu dönemlerde hem sahada hem de şebeke yönetim merkezimizde yoğunluk yaşamaktayız. Bunlardan birini örnek vermek gerekirse on bir Ağustos tarihinde Ayancık ilçesinde mel-, meydana gelen sel felaketiydi. Birçok noktada şebekemizde ciddi hasarlar meydana geldi. E, afetin birinci günü ulaşımdaki aksaklıklar giderildi. Giderilir giderilmez tüm ekiplerimizle birlikte bölgede hızlı bir şekilde intikal ettik. Afetin yaşandığı ikinci gün Ayancık ve Türkeli ilçelerimizin şehir merkezlerinin tamamına enerji almış bulunduk. Tüm operasyonun koordinasyonunun sağlanması için bu noktada aktif rol aldık.
İşlemeye bekliyoruz.